Çok disiplinli çocuk ve genç ruh sağlığı merkezleri, yani kısaltılmış adıyla ÇÖZGEM'de özel gereksinimi olan pediatrik vaka grubuna ihtiyaç duydukları standart tanılama, düzenli takip ve çok disiplinli tedavi uygulamalarının yapılması hedeflenmektedir. ÇÖZGEM'lerde öncelikle 0-6 yaş arası otizm spektrum bozuklukları olmak üzere özel gereksinimi olan bütün çocuklarımıza çok yönlü tedaviler uygulanması planlanmaktadır. Tanılama, takip ve tedavi ekibimizde çocuk ve ergen psikiyatristi, çocuk psikoloğu, hemşire, sosyal hizmet uzmanı, dil konuşma terapisti, çocuk gelişim uzmanı ve yeni bir sistem olan bireysel hizmet danışmanlığı uygulanmaktadır. Danışanlarımızın ÇÖZGEM'e başvurması için öncelikle çocuk ve ergen psikiyatristinden MHRS üzerinden randevu almaları gerekmektedir. Özel gereksinim konusunda şüphe uyandıran vakalarımız ÇÖZGEM'e yönlendirilmektedir. Bireysel hizmet danışmanlığı programı üzerinden düzenli takipler, diğer bölümlere konsültasyonlar ve diğer rehabilitasyon hizmetlerine yönlendirilmeleri sağlanmaktadır. Bu sayede çok disiplinli tedavi programlarının bir ekip yaklaşımıyla bir arada uygulanmasının temini sağlanmaktadır. ÇÖZGEM, çocuk ve genç ruh sağlığı alanındaki problemlere yönelik tedavi programlarının bir arada uygulandığı, tamamen kamusal sağlık sistemleri içerisinde yer alan, herkesin faydalanabileceği bir sistemdir.